Aa.
Ya ben bilmiyorum işte hangisi iyiyse sen onu söyledin, biz de onu aldık. Ben bilemeyeceğim gari artık. Yavaş.
Ne bu?
Örnek gelmez değil mi Oktay abi?
Gelmez gelmez.
Tamam. Kafayı tutayım mı? Ne dimdik duruyor ya.
Dimdik duruyor değil mi?
Hayata karşı kardeşim kafayı.
Şimdi hiç gelmez.
Hadi gidelim mi?
Hadi annem yürüyelim. Hadi annem.
Ayağını ayağını ben mi adım attırayım abi? Siz ittirin istiyorsanız.
Pardon çık çek.
Ben çıkayım istiyorsanız şöyle.
Oturuyor.
Sen abi kafayı.
Dur.
Ayağını ilerleteceğim mi?
Korkma.
Hala ağlıyor muyuz ya?
Paşam.
Korkma, iyi geçecek geçecek. Alışmadı, bir anda panik oldu, korktu.
Öbür makinede de korktuydu ya. Bak kafayı da dik tutuyor şimdi.
Ay. Hadi yürüyoruz.
Televizyon seyret, televizyona bak. Televizyon ilgisini çekecek bir şey açsana abi televizyonu.
Oktay abi bunun arkasına kafalık yapmayacağız mı?
Televizyon açalım mı?
İşte gerek duymuyor, istemiyorum ama.
Kafasını böyle sürekli arkada mı tutacak?
Abi uzun süreden sonra Mustafa atıyor.
Öne mi atıyor arkaya mı?
Öne de at, arkaya.
Öne de atıyor, arkaya da atıyor Oktay
Aynen.
Öne, öne atsın, arka çok
abi.
Ay ama Rafadan Tayfa yok ama ya.
kuvvetli.
O başlasaydı. Bulmaca kulesi var bak. Kafası böyle hep arkada mı duracak yoksa sabit bir şey var mı?
Efe, Efe bir çubuk takar.
Gidiyor kafa öne.
Gitsin gitsin. Gitsin. Bırak.
Efe bir çubuk takar mısın abicim?
Ecrin sen de aspire tak anneciğim.
Ha şöyle
Abi sen tak ben açayım.
Ha sen mi takıyorsun?
ya.
Tamam, ben fark etmedim anneciğim, tamam.
Makine yetmeyecek ama biraz tutun o makineyi, yaklaştırın Oktay.
Süper. Bir şey yok paşam.
Al gel makineyi.
Yetmeyecekse çekelim onu geriye.
Tamam açayım yürü.